Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki farklı kendi yaptığım bir şeyi göstereceğim. Kolay yoldan. İlk yaptığım şey, kullandığım onda malzemeler şöyle iki üç tane katlanmış kağıt, son bir tane de öyle kalın lastik. İlk önce bunu böyle ikiye kestim ve buralarından delik açıp bunları bağladım. Şöyle göstereyim. Ters takıyor. Heh, böyle gördüğünüz gibi göz bandı oluyor geceleri falan. Gördüğünüz gibi. Kolay yapılması. Şimdi hemen videomuza dönelim. Şimdi bu videoda size kağıttan nasıl düdük yapılır onu göstereceğim. Hemen kağıdımızı ikiye katlıyorum. Düz bir şekilde. Ve sonra küçük şöyle bir makas. Bunun şöyle altından şöyle böyle ufak delikler açıyoruz kare şeklinde. Bunu açtığımızda zaten şöyle bir hal oluyor ama bunu katlayacağız. Bundan sonra şurada kalan kısmını şöyle küçük bir şekilde şuraya şöyle katlayalım. Arka tarafının da aynısını yapacağım. Ve işlemimiz bitmiştir. Şimdi bunu böyle arka parmağımızda şöyle tutup ucunda kalan kısmını üflüyoruz. Dur, bir saniye. Şöyle tutayım. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde iki tane kendim yaptığım kolay ürün gibi bir şey gösterdim size arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, iyi günler.